Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere periyodik cetvelde artan azalan özelliklerden iyonlaşma enerjisinden bahsedeceğim. İyonlaşma enerjisine baktığımız zaman iyonlaşma enerjisi arkadaşlar öncelikle bilmeniz gereken nokta şudur. İyonlaşma enerjisi A grubu elementleri için bakılır. Ve iyonlaşma enerjisi nedir sorusuna cevabımız şu olacak. Gaz fazında nötr bir element atomundan bir elektron koparabilmek için verilmesi gereken enerji miktarına birinci iyonlaşma enerjisi diyeceğim. Yani bir element atomundan bir elektron koparabilmek için verilen enerji iyonlaşma enerjisi denir. Şimdi dedim ki arkadaşlar gaz fazında nötr bir element atomundan bir elektron koparabilmek için verilmesi gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi dedim. Yani birinci iyonlaşma enerjisi nedir bu durumda? Q bir. Bir elektron kopartılmış halinden ikinci elektronu kopartmak için verilen enerjiye ikinci iyonlaşma enerjisi diyeceğim arkadaşlar. İki elektron kopartılmış halinden üçüncü elektronu kopartmak için verilmesi gereken enerjiye üçüncü iyonlaşma enerjisi diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman bu bir tepkimedir. Bu tepkimeye baktığımda bu tepkime ısı alan, enerji alan bir tepkime olduğundan dolayı iyonlaşma enerjisi nasıl bir olaydır sorusuna vereceğimiz cevap da nedir? Arkadaşlar endotermiktir. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim noktalardan bir şey daha var. Arkadaşlar nötrdü, bir elektron koparttım, elektron sayısı bir azaldı. Burada arkadaşlar normalde şuna göre elektron sayısı bir azalmış durumdadır. Bu durumda baktığımızda buradaki elektron başına düşen çekim kuvvetiyle buradaki elektron başına düşen çekim kuvvetleri aynı değildir. Bir elektron kopartılmış halinde elektron azaldığı için arkadaşlar elektron başına düşen çekim kuvveti artık burada buna göre artmıştır. E bu durumda iyonlaşma enerjisi bir mi büyüktür yoksa iyonlaşma enerjisi iki mi büyüktür sorusuna cevabımız ikincide elektron başına düşen enerji yani çekim kuvveti arttığından dolayı ikinci elektronu kopartmak daha zor olacak. İkinci elektronu kopartmak daha zor olduğundan dolayı da verilmesi gereken enerji fazla olur. Buraya baktığımda arkadaşlar Q üç, Q iki, Q bir şeklinde olması gerekiyor. Yani en büyük Q üçtür arkadaşlar. Şimdi burada bir soru yazdım. Sorumuz şudur arkadaşlar. Bakın. Gaz fazından nötr bir element atomundan elektron kopartmışım. X artı üç yüklü iyonuna gelmiş. üç elektron yazıyor. Q iyonlaşma enerjisi kaçıncı iyonlaşma enerjisidir? Karşımıza böyle bir şey çıkarsa buna direkt üçüncü iyonlaşma enerjisi gibi bir şey demeyelim. Buna ne diyeceğiz? Arkadaşlar dikkat. Bakın. X gaz artı Q bir X artı bir artı elektron birinci iyonlaşma enerjisi. X artı arkadaşlar artı Q iki, X artı iki artı elektron ikinci iyonlaşma enerjisi. Arkadaşlar X artı iki artı Q üç dediğimizde X artı üç artı elektron üçüncü iyonlaşma enerjisi. Şimdi bakın bizde toplamda üç elektron vardı. Şurada da üç elektron vardı. Artık ben bunları toplarsam şu X artıyla şu X artı burası girende burası üründe olduğu için birbirini götürür. Şu da arkadaşlar bunu götürür. Burada kim kaldı? X gaz artı Q bir artı Q iki artı Q üç X artı üç artı toplamda da üç elektron. Yani arkadaşlar şu neymiş? Birinci iyonlaşma enerjisi artı ikinci iyonlaşma enerjisi artı üçüncü iyonlaşma enerjisiymiş arkadaşlar. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Bakın nereden gitmiş nötr halde? sıfır. Say sıfırdan bir, iki, üç. Yani birinci, ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjileri toplamı diyeceğim. Bakacağım. Tek seferde birden fazla elektron mu kopartmış? Evet. Birden fazla elektron kopartmış. Kaç tane kopartmış? üç tane. Sıfırdan nereye gitmiş? Artı üçe. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kaçıncı iyonlaşma enerjisidir? Birinci, ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjileri toplamıdır. Buraya da baktığım zaman aynı mantıkla gideceğim arkadaşlar. Artı ikiden artı dörde sayalım. Neyimiz var? üç ve dört. O zaman bu nedir arkadaşlar? Üçüncü iyonlaşma enerjisi artı dördüncü iyonlaşma enerjisidir şuradaki Q arkadaşlar. Olayı bu şekilde halletmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi hangi yönlerde nasıl artar? Arkadaşlar benim bir çekirdeğim var. Çekirdeğim pozitif yüklüdür. Pozitif yük elektronları çeker. Yani proton elektronları çeker. Eğer ki elektron protondan ne kadar uzaklaşırsa protonun o elektronu çekmesi o kadar zorlaşır. Yani elektrona uygulanan çekim kuvveti azalır. O zaman elektrona uygulanan çekim kuvveti azalırsa elektronu kopartmak kolaydır. Bu durumda grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe çap artar. Çap arttıkça elektronu kopartmak kolaylaşır. Yani grupta aşağıdan yukarıya çıkıldıkça iyonlaşma enerjisi ne diyeceğim arkadaşlar? Artar diyeceğim. Şimdi geldim buraya. Periyotta, periyotta bakacak olursak arkadaşlar, periyotta şöyle bir olayımız var.
Arkadaşlar soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Bakın burada ne dedim? Artar dedim. Burada ise genellikle artar diyorum. Yani arkadaşlar bir A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan, üç A'nınki iki A'dan şeklinde olacak şekilde arkadaşlar sıraladım. Buraya dikkat etmenizi istediğim nokta şurasıdır. iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan büyük, beş A'nın iyonlaşma enerjisi ise altı A'dan büyük. Yani buradaki genellikle ifadesinin sebebi iki A'nın iyonlaşma enerjisinin üç A'dan, üç, beş A'nın iyonlaşma enerjisinde altı A'dan büyük olmasıdır. Peki iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan neden büyüktür? iki A arkadaşlar baktığımız zaman küresel simetri. Bu da küresel simetri. Küresel simetri. Şöyle bir şey hatırlayalım. Küresel simetriklik olayına baktığımız zaman küresel simetriklik durumu element atomuna ne katıyordu arkadaşlar? Kararlı. Kararlı bir yapıyı bozmak zordur. Bundan dolayı daha fazla enerji vermem lazım. Yani iki A'nın iyonlaşma enerjisinin üç A'dan büyük olmasının sebebi iki A'nın küresel simetri, üç A'nın küresel simetri olmaması. beş A'nın iyonlaşma enerjisinin altı A'dan büyük olmasının sebebi beş A'nın küresel simetri, altı A'nın ise küresel simetri olmamasıdır arkadaşlar. Şimdi burada hocam sadece periyotta iki A ve beş A mı küresel simetri? Hayır. Burası da küresel simetri, burası da küresel simetri. Yani bir A ve sekiz A'da küresel simetri. Birisi en başta, birisi de en sonda olduğu için arada olmadığından dolayı orada artan azalan bir durum söz konusu değil. Şimdi burada bizim karşımıza en çok çıkacak grafik türlerini ben tahtaya çizdim. Arkadaşlar bakalım, İyonlaşma enerjisi atom numarası artan grafiğinde bize şöyle bir grafik verirse. Bu grafiğe baktığımda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası varsa diyeceğim şey şu. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A şeklinde gruplandıracağım. Burada dikkat, üç aşağı beş yukarı mantığı gelecek. üç aşağı beş yukarı mantığını unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim şu ikinci grafiğe. İkinci grafiğe baktığımda sizlere sorsam desem ki A elementi periyodik cetvelde hangi gruptadır? A elementi periyodik cetvelde bir A'da olabilir. Bakın şurası olabilir. O zaman A'ya bir A dersem burası iki A, burası üç A, burası dört A, burası beş A şeklinde gelecek. Şimdi arkadaşlar tekrardan aynı soruyu soracağım. A elementi periyodik cetvelde hangi gruptadır? Dikkat! Şurayı kapatırsam grafik aynısı oluyor. Yani aslında şu grafikte bu grafik sanki bu grafiği ortadan kesmişiz gibi. Bu durumda A'ya ben aynı şekilde şuradan dört A diyebilirim. beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde yorumlayabilirim. Arkadaşlar dikkat! Burada yorumlarımızı yaparken iki seçeneği de düşünerek yapmamız lazım. Yani kesinlik soruyorsa ona göre ya da olabilir diyorsa gene ona göre yorum yapmamız lazım. Yani A elementi hem bir A'da hem dört A'da olabilir arkadaşlar. Gelelim üçüncü grafiğe. Üçüncü grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar, üçüncü grafikte bize şöyle bir grafik vermiş. Yalnız dikkat edin, şu grafiğin şu kısmı şurayla birebir aynı. Burayla birebir aynıysa hemen ne diyeceğim ben buraya? bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Arkadaşlar şimdi iyonlaşma enerjisi atom numarasına baktığım zaman şuradan sekiz A'dan sonra aşağıya inmiş. Yani iyonlaşma enerjisi azalmış. Ancak atom numarası artmış. Bu nasıl olur? Bu şöyle olur. Ne demiştim? Aşağıdan yukarı çıkılınca iyonlaşma enerjisi artar. Demek ki azalıyor. Aşağı inmiş. Aşağı inip başa sarmış. Yani buranın altına gelmiştir artık. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Şurası bir A. Burada dikkat etmenizi istediğim noktalardan bir tanesi. bir A'dan sekiz A'ya gitmiş. bir A'dan aynı şekilde burası nereye gidiyor? sekiz A'ya gider. Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir şey sorsam size, desem ki buna A elementi desem. A elementi periyodik cetvelde kimdir şeklinde soru sorabilirim. A elementi arkadaşlar helyum olabilir. Ama dikkat, şuna ben B dersem B elementi helyum olabilir mi? Hayır, olamaz. Neden? Çünkü B'nin üstünde kim var? A var. Buna dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar.